Merhaba arkadaşlar. Şimdi beşinci arkadaş arkadaşımız arkadaşlarımız var. Şimdi altıncı gelecek. Şöyle açıyoruz. İnşallah güzel şey, güzel bir şey ve değişik bir şey gelir. Gecede parlayan falan. Gelemedi ama yengeç geldi. Elinde hazine sandığı var. Yengeç. Şimdi şekerini de alıyoruz. Tamamdır. Altı tane arkadaşımız var. Görüşürüz ve görüşürüz. Hedefimiz e, elli abone.